Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tubişef. Şef biraz iddialı biliyorum. Ben sadece çalışan bir kadın olarak yaptığım yemekleri kanalımda paylaşacağım. Sizin de desteklerinizi bekliyorum. Ve beğenip takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bugün ilk video olarak lazanya yapıyorum. Lazanyamız fırından çıktı. Yaklaşık bir on dakika dinlendirirseniz daha güzel olur. Şimdi servisine geçiyorum. Lazanya bence tek başına bile bir başrol. Enfes lazanyamız hazır. Hadi şimdi yapımına geçelim. Evet, şimdi yapıma başlıyoruz. Birkaç yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Soğanları hafif biraz kavurduktan sonra kıymayı ilave edeceğim. Kıyma yaklaşık dört yüz beş yüz gram. Rengi birazdan dönmeye başlar. Ufak bir spatula değişikliğine gittik. Silikonlarla çok verimli olmuyor maalesef. Büyük bir diş sarımsak attık içine. Kavrulmasını bekleyeceğiz. Ben yazdan kalma domates sosu yapmıştım. Ondan ilave edeceğim birazdan. Yaklaşık bir iki yemek kaşığı domates salçası. Biraz da yazdan yaptığım domates sosundan koyacağım. Tuz, karabiber, pul biber ekliyorum biraz. Kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir iki yaprak defne yaprağı koyuyorum ben. Kıvamı için birazcık sıcak su ilave edeceğim.
Biraz bu şekilde kısık ateşte bekleteceğim ocakta. Şimdi beşamele geçiyoruz. iki yemek kaşığı tereyağı. Ben biraz zeytinyağı da koyuyorum. Tereyağı fokurdamaya başladıktan sonra iki yemek kaşığı dolu dolu un koyacağız. Biraz kavuruyoruz. Unun kokusu biraz çıktıktan sonra sütümüzü ilave edeceğiz. Topaklama olmaması için karıştırmak zorundayız. Biraz kavurduktan sonra yaklaşık üç bar, üç su bardağı süt ilave ettik. Biraz tuz ve karabiber. İsterseniz muskat da rendeleyebilirsiniz. Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi malzemeleri birleştireceğiz. Ben küçük bir borcam kullanıyorum. Önce altına kıyma sosumuzdan koyuyoruz. Eğer bu yemeği yaparsanız yazdan direkt domates rendesi ya da doğrayıp da kullanabilirsiniz. En altı kıyma sosumuz. Üzerine beşamelimizden gezdireceğiz. Sonra yapraklarımızı koyacağız. Yine aynı şekilde bir kıyma, bir beşamel, bir yaprak gibi. Bunu yapmadan önce de fırınımı açtım. iki yüz derece alt üst. Yaklaşık bir yirmi dakikada falan istediğimiz kıvamda olacak. Lazanya yapraklarımızı alt bu şekilde koymuştum. Üstüne bu şekilde koyuyorum. Bu son kat olacak. Kıymayı gelişigüzel koymuştum alt katlara. En üst katına biraz daha yayıyorum bu şekilde.
Beşameli yine alt katlara gelişigüzel koymuştum. Ama en üst katı fırında kuruyacağı için kapatacak şekilde koyacağız. Beşameli kapladıktan sonra en üstüne kaşar rendemizi yine koyuyoruz.